Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün nereden başlayacağımı bilemiyorum esasında ama önce İsveç'te Kur'an'ın yakılmasından başlamak istiyorum. İster dini kitap olsun, ister başka tür kitap olsun, her türlü kitabın yakılmasına karşıyım. Türkiye çok ciddi bir şekilde tavır koydu. Hep şu tartışılıyor, bu kadar Müslüman ülke varken niye Türkiye bu tavrını koydu? Çünkü Türkiye konsolosluğuna yakın bir yerde yapıldı bu. İşin içinde NATO var mı, yok mu? Biraz Kur'an-ı Kerim'i yakan kişinin siyasi görüş olarak NATO'ya karşı mı girmek istiyor mu, girmek istemiyor mu? Türkiye'yi bu anlamda tahrik etmek istedi mi, istemedi mi? Bunu tartışan yok. Adamın NATO ile bağlantısını hiç düşünen yok. Bu bağlantısı olup olmaması yaptığının doğru olduğu anlamına gelmiyor. Ama Türkiye'yi tahrik etmek adına yapılan siyaset açısından iğrenç burjuva ve oligarşi siyasetinin bir parçası olarak yapıyor ve bu kimin işine yarıyor diye düşündüğünüzde hem yapan siyasinin hem de avaz avaz bağıran Erdoğan ve tayfasının işine yarıyor. Suudi Arabistan elçiliğinin karşısında yapsaydı büyük bir olasılıkla Suudi Arabistan'da aynı tepkiyi gösterirdi ya da bana öyle geliyor. Şimdi tabii kitap yakmaya karşı çıkanları gördükçe böyle trajikomik bir olay seyrediyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli Türkiye'de kitap siyasi bir illegal örgüt parçası olarak tanımlandı. Siyasilerin kitaba olan saygıları, yazara olan saygıları hapsettiklerinden ortaya çıkıyor. Kimler yok ki? Yani Türkiye'de hapse girmemiş yazarın yazar sayılmadığı esprisinin yapıldığı dönemleri biliyorum ben. Kendi yakınlarıma baktığımda işte babamın 5,5 yıl hapis yattığını biliyorum. Kemal Tahir'in 16 yıl, Nazım'ın, işte Sabahattin Ali'nin, Rıfat Ilgaz'ın, İlhan Selçuk'un, aklınıza kim geliyorsa çevremde, işte yakılanlar da dahil. Yani biz kitap yakmıyoruz, biz insan yakıyoruz mesela. İnsan yakıp kitaplarını bırakıyoruz. Sonra kitap yakıl, Kur'an-ı Kerim yakıldı diye avaz avaz bağırıyoruz. 12 Eylül'ü hatırlayanınız azdır ama 12 Eylül'de silahların yanında kitaplar, 12 Mart'ta silahların yanında kitaplar konulurdu. Yani çünkü terör örgütünün bir parçası kitap. Kitap imhası nasıl olur? Bir tanesini anlatayım. Aziz Nesin'in kitaplarını 12 Eylül sonrası bir dönem ben çıkarttım. 2 yıl, 2,5 yıl gibi sürdü. Bunlardan Az Gitti Goz Gitti kitabı sıkı yönetimce toplatıldı 10.000 kitap.
Dava açıldı falan filan. Esasında toplatılma nedeni benim bir hatam, tashih hatam. Daha doğrusu benden önce kitap bir kere Sosyalizm Ahlaktır yazısı, Sosyalizm Allah'tır diye çıkmış. Bu bir tashih hatası. Çünkü kitabın içindeki yazının bir köşe yazısından alındığını biliyoruz. O köşe yazısı arşivde duruyor. Sosyalizm ahlaktır diye. Sosyalizm Allah'tır deyince daha önce de basılmasına karşın 12 Eylül'de bu kitap toplatıldı. Oysa ben o hatayı düzeltmiştim. Eski baskılara bakarak düzeltmiştim. Fakat öykünün başındaki ya da köşe yazısının başındaki başlığı değiştirdim ama içindekilerde atlamışım. Neyse, kitabı almaya gittiğinde sular içerisinde olduğunu büyük bir bölümün gördük kitabın. O yüzden büyük bir kısmı imha edilmişti. Bu ateş yerine, hani ateş tanrısı, su tanrısı falan var ya, suyla imha edilmişti. Öyle bir depoya atmışlar ki içerisi su dolu. Buna benzer on binlerce dünyada kitap var. Hep Hitler'in kitap yakmasını anımsarız ama kitap imhası bütün diktatörlüklerde vardır. O yüzden bunun neden yapıldığını ve karşılığının ne olacağını bilmek lazım. Neyse, şimdi siyaset başlıyor. Çünkü siyaset yani hiç yok muydu? Hep var. Tabii seçimler başlıyor. Seçimler başlayınca ilginç açıklamalar gelmeye başladı. AKP'li bir ordu milletvekili var, Şenel Yediyıldız. Profesör müymüş? Operatör doktor Şenel Yediyıldız. Bu adam ameliyat yapan falan bir operatör. Ne diyor? Biz Tayyip abiye ihaneti bırak sırtımızda taşımamız lazım diyor. Şimdi Tayyip abi dediğinden sanıyorum kendisi ya yaşıt ya büyük. Ayakkabı yalayacak. Bu kolay bir iş değildir ayakkabı yalayacak ama nasıl elimizden ayakkabı yalayacağız diyor. Şimdi ben ayakkabımı aldım, bir tanesini aldım, diğerini size bırakıyorum. Elinizden yalamak için. Nasıl elinden yalayacak şimdi? Böyle yalayamıyor. Bu iğrenç geldi. Erdoğan'ın da olsa iğrenç geldi. Önce elini yalayacak. Sonra ayakkabıyı yalayacak. El yala, ayak yala. El yala, ayak yala. Peki ayakkabıdan gelen kir Tayyip'in kiri. Bir şey olmaz. Bu milletvekili seçilecek mi önümüzdeki dönem göreceğiz. Ya da aday yapılacak mı onu da göreceğiz ama el ayak öpmeden ayakkabı yalamaya geldi iş. Ve hep söylüyorum işte bu tipler Türkiye'yi yönetmek için meclise seçiliyor.
Bu tip hangi demokratik bir kararı alabilir de ne yapabilir? Bunun gibi yok mu zannediyorsunuz? Erdoğan'a eşini önerenler vardı. Ya da kadınlar ben Erdoğan'la birlikte olmak için her şeyi yaparım diyenler vardı. Bunlar Türkiye'nin siyasetinde insanlar. Şimdi bunlar çoğalacak. Başka bir şey olacak tabii. Bu hemen hemen her parti için geçerli. Yapamayacakları ya da kafalarında siyaset olarak, düşünce olarak olmayan her şeyi yapacaklarını söyleyecekler. Biz de bu yalan içinden, yalanlar içerisinden hangi yalanı seçebileceğimize karar vereceğiz. Hangisi daha ikna edici yalan söylüyor diye bakacağız. Çünkü seçimlerde faşistler de demokratlaşıyor. Birdenbire insan hakları, sosyal devlet hakları, şunlar bunlar, kedi hakları, köpek hakları, çocuk hakları, kadın hakları, uy söylemedikleri kalmayacak şimdi. Bakmayın siz İstanbul Sözleşmesi'ni feshettiklerini. Göreceksiniz Erdoğan ve o yalakaları kadın hakları için neler söyleyecek. Şimdi nereden başlasam mesela? Benden önce şu yoktudan başlayacağım. Geçen gün nereye gitti Erdoğan bir yere? Bu Bursa'ya gitti. Bir Twitter'da birisi önceden uyarayım diye işte caminin kaç yılında yapıldığını, işte oranın buranın havaalanının kaç yılında yapıldığını yazmış. Aman ha demiş. Benden önce yoktu derse bakın bu yıllarda yapıldı bunlar. İnsanların başka çaresi kalmadı. Yalanları önceden düzeltiyorlar ki bu bir fayda sağlıyor mu? Hayır, sağlamıyor. Çünkü o yıl yalana inanan kesim internetle bir bağlantı kurmuyor. İnternete girmeyen kesimin büyük bir çoğunluğu AKP'ye oy veriyor. Gazete okumayan büyük bir kesim AKP'ye oy veriyor. Ve biz uğraşıyoruz. Televizyon seyretmiyor. Sosyal aktivitelerin ve normal yaşamında insanın olması gereken her şeyden uzak olan bu kesim AKP'ye oy veriyor. Kendisini mahveden partiye oy veriyor. Peki bu AKP ve MHP yalanlarını söyleyecek ile Bahçeli demokrasi adına konuşacak da İYİ Parti yapmayacak mı? Yapmaz olur mu? Yapacak tabii. Mesela ikinci tura gelirse kapatılmasını istediği HDP'ye hoş görünmek için Meral Akşener her şeyi yapacak. Aday Kılıçdaroğlu olursa, Kılıçdaroğlu seçilsin diye değil, kendisi başbakanımsı olsun diye yapacak bu yalanı. Bu yalanın başka türlü açıklaması yok. HDP'ye daha nazik davranın diyecek arkadaşlarına. Bunu biz duyacağız mı? Kendisi mikrofondan söyleyecek mi bilmiyorum ama ilk gittiği yer Diyarbakır. Gerçi Akşener çok dolaştı ama seçim kararı, ya daha doğrusu Erdoğan seçimi açıkladıktan sonra.
Açıkladı mı onu da bilmiyoruz. Çünkü onun da açıklayacağım diyor. Ülke komik bir ülke. Onun da açıklayacağım diyor. Televizyona çıkıp Erdoğan seçimi açıkladı diyorlar. Oysa kim karar verecek? Bunu Erdoğan karar vermeyecek. Yüksek Seçim Kurulu karar verecek. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararına kimse itiraz etmiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu diyor ki Erdoğan'ın üçüncü kez seçilebilmesine ne yapabiliriz? Yüksek Seçim Kurulu onun emrinde. Peki diplomasını isteyin. Diplomasından dolayı itiraz edin. Çünkü seçimlerde şöyle bir şey var. Seçimlerde aday oldunuz, adaylığından adaylığa geçtiniz. İşte temiz rapor alacaksınız, borç bilmem ne falan filan her şey çıkacak. Bunları partiye vereceksiniz. Partiye Yüksek Seçim Kurulu'na götürecek. Seçildiniz ya da 7 Haziran 1 Kasım gibi. 7 Haziran'da ben bunların hepsini yaptım, partiye götürdüm. 1 Kasım'da tekrar aday adayıyım, tekrar partiye götürdüm. Çünkü şunu diyemiyorsunuz. Efendim ben 7 Haziran'da getirmiştim. Yüksek Seçim Kurulu'nda bunlar var zaten. Askerlik yapıp yapmadığınıza dair kayıt falan filan her şeyi tekrar götürmek zorundasınız. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olacaksa ki hala açıklamadı, o diplomayı götürmek zorunda. Okulda kaydı olduğuna dair belge hayır yetmiyor. Benim de İngiltere'de Stevenson College'de, Edinburgh'da kaydım olduğuna dair kağıdı getiririm. Bu Yüksek Seçim Kurulu'na göre aynı Erdoğan gibi ben de Cumhurbaşkanı adayı olabilirim. Çünkü emsal dava gösteririm. Mezuniyet mi? Kaydım var efendim. Erdoğan nasıl kaydı varsa benim de kaydım var. O okulda okuduğuna dair. Peki Erdoğan'ın mezun olduğunda durum ne? O okulu yok. Yıl olarak yok. Uçmuş yok. Yapacak bir şey var mı? Bu ülkede yok. Çünkü yalanlar bu ülkede siyasetin belirleyici şeyleri. Şimdi Demokrat Parti çok demokrat gözüküyor. Eski başkanlarına baktığımızda Mehmet Ağar'la Süleyman Soylu. Hadi diyelim ki yeni başkan onları faşist bulduğu için başkan oldu. Peki o taban, bu iki adamı başkan seçmiş taban değişti mi şimdi? Gültekin Uysal'la beraber birdenbire Demokrat Parti tabanı demokratlaştı mı? Ya da Mehmet Ağar ve Süleyman Soylu'yu başkan yapabilen bir parti Niye değişir de sözüm ona demokrat bir Gültekin Uysal bulur? Esas önemlisi şunu biliyor muyuz acaba? Derinleştirilmiş o devlet kimi başkan istiyor? Kimle, kime söz geçireceğine ikna olmuş da başkan olmasını istiyor. Kılıçdaroğlu'nu istemediğini biliyoruz. Kılıçdaroğlu o inatla gidiyor. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş tartışması AKP'nin falan ortaya attığı bir tavır değil. Derinleştirilmiş devletin CHP içerisinde ortaya çıkarttığı ve köken olarak CHP'li olmayan iki kişinin adıyla biz 2-3 senedir siyaset tartışıyoruz. Cumhurbaşkanlığını tartışıyoruz. Yalan üzerine Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu belediye başkanı seçildikten sonra ikisi de basın toplantısı yapıp sıra Cumhurbaşkanlığı dediler mi? Hayır demediler. Böyle bir şey kimse söylemedi. Şimdi yalanlara hazırlanın. Yalanlar içerisinde kafanıza en uygun olanını seçip ona oy vereceksiniz. 2 kere 2 4. Bu yalanların dışında olan partiler yok mu? Bu yalanların dışında olan milletvekilleri yok mu? Var. HDP var. CHP içerisinde ciddi bir milletvekili kesim var bu yeni dönemde. Yalanlar için dışında siyaset yapacaklar. Ama diğer mitinglere baktığımızda Sivas Madımak yanarken belediye başkanı olan ve kazanız mübarek olsun diyen Temel Karamollaoğlu şimdi faşizme karşı mücadele ediyor. Ben de inanıyorum. Henüz kendisine ayakkabısını yalatacak birisini bulamadı. Eliyle yalatacak. Titizler de yani. Ayakkabıyı yalarız ama elimizle yalarız. Operatör doktor. Ve bunlara oy vereceksiniz. Biliyorum bunlara oy verecek kesim beni izlemiyor. Ama onlara gönderin bu programları. Diyeceksiniz ki ben onları tanımıyorum. Yayın o zaman. Yani ben ve benim gibi bir takım arkadaşlarım bu tip videolarını, programlarını yayın. Onlar bir izlesin. Bu müthiş bir şey. Yani bu arada tabii çatapatlar patlamaya başlayacak. Bunu söyleyeyim. Bir takım suikast girişimleri olacak. Ekim, Eylül, Ekim, Kasım dediğimde bana yazan her konuştuğum konu üzerinde ya hiçbir dediğinde tutmuyor. Kaç tane daha suikast bekliyorsunuz tutması için? Kaç tane daha suikast bekliyorsunuz? Ben 2014'te darbe valizim hazır diye yazı yazdım. O zaman da dediler hani darbe olmuyor olmuyor. Zannediyorlar ki yazdım ertesi gün darbe yapacaklar. Ama Türkiye oraya doğru gidiyor. Onu görüyorsun.
Çünkü Erdoğan'ın ihtiyacı var. Çünkü Erdoğan'ın o siyasi gücü tükenmiş. Ondan sonrasını artık yalan dolanla götürecek. Bunu yapmayan var mı? Herkes Demirel'den örnek veriyor. Ben de bir örnek vereyim. En akıllıca yalandır. Bulgaristan bize kışın elektrik satıyor. Yazın biz Bulgaristan'dan elektrik satın alıyoruz. Öyle bir kelime oyunu ki zannediyorsun ki yazın satıyorsun, kışın alıyorsun, denk geliyor. Hayır, ikisini de alıyorsun. Fakat yaz ve kış gibi böyle baharlarda yok sayarak 6 ay 6 ay böldüğünde zannediyorsun ki bir kısmını 6 ayında satıyorsun, 6 ayında alıyorsun. Yazın daha çoktur da işte alıyorsan biraz kazık yiyorsun ama olsun. Kazığın bir kısmını yazın çıkartıyorsun. Ya da tersi, onlar kazık yiyor. Oysa ikisinde de alıyorsun. Yani 12 ay Bulgaristan'dan alıyorsun ama bundan daha kelime oyunlu, usturuplu yalan ben daha şimdiye kadar siyasilerde görmedim. Demirel bu işin uzmanıydı. Tansu Çiller gibi bir tal iki anahtar diye becerdi bu yalanı ya. Ve bu insanlar inandı. Yani otobüse bilet alacak parası olmayan halk Tansu Çiller geldiğinde ev ve araba anahtarını cebinde zannetti ve oy verdi. Onun için yalanlara hazırlıklı olun. Hangisi sizi hangi yalandan daha çok ikna ederse ona oy vereceksiniz. Neden söylüyorum bunu? Çünkü bu karmaşa, bu ittifaklar içerisinde demokrasiyi getirecek bir mantık yok. Yani o dünya görüşleri demokrasiyi getirmeyecek. Yani AKP, MHP, Büyük Birlik Partisi demokrasiyi getirmeyecek de 7 Haziran 1 Kasım seçimleri arasındaki Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun partisi mi demokrasiyi getirecek? Biraz Kürtlere oynamak, biraz sola oynamak, biraz işte ne bileyim ben kitapvari konuşmak, bundan iktidar olunmuyor. Yani olunuyor Türkiye'de ama şimdi hepsi demokrat kesilince iş iyice zorlaştı. Bu kadar demokratı bir arada ben görmemiştim. Yani her seçimlerde demokratlaşıyorlar ama şimdi iyice demokratlaştılar. Çünkü bütün sağcı partiler oligarşiye ve faşizme karşı mücadele ediyormuş tavrındalar. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Siz programı izlemeye devam ederken ben böyle konuşayım. Ben ayakkabımı biraz daha parlatacağım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Şöyle bir fotoğraf çektirelim.